Merhaba aşklar. Bugün Cannes Film Festivali'nde kim neler giymiş, kim kötü giyinmiş, kim rüküş eleştiri puanlayacağız. Hadi başlayalım. Selena Gomez'le başlıyorum. Kendisi siyah beyaz bir elbise tercih etmiş ve makyajını da çok güzel yapmış. Selena uzun zamandır gerçekten güzel giyinebilmiş. Bilmiyorum önceki stilisti kimdi bir fikrim yok ama gerçekten kendini bulmuş ve doğru kıyafeti seçmiş. O yüzden onu çok güzele koyacağım. Bu arada lupus hastalığından dolayı kilosu artmıştı şu son sıralarda. Kilo vermiş biraz, çok güzel olmuş, çok yakışmış. Umarım çok daha iyi olursun. Mutluluğu hak ediyorsun aşk kadın. Sıradaki isim Cate Blanchett. Kendisi siyah beyaz bir elbise tercih etmiş ama elbisesinde mükemmel bir detay var. O da Filistin bayrağı detayı. Bunu düşünüp burada sergileyebilmesi büyük cesaret ister. Oraya katılan birçok ünlü asla böyle bir şeye kalkışmadı. Ama Cate buna kalkıştı. Bunu düşünmesi bile bence çok güzel bir şey. Arkadaşlar ayrıca sosyal medyada, yabancı sosyal medyada kendisi tepkiye maruz kaldı. Kendisinin yaptığı şeyin çok küçük olduğu, bir şey ifade etmediğini söyleyenler çok oldu. Ama şunu şöyle düşünürsek en azından yapabildi. Birçok ünlü buna kalkışmadı bile. O yüzden Cate'le gerçekten gurur duydum. Kıyafetine dönecek olursam kıyafeti evet hoştu ama çok güzel olmuşa koyabileceğim bir elbise değil. Ama sırf bu cesaretten dolayı onu iyiye koyacağım. Anya Taylor-Joy kendisi krem rengi bir elbiseyi tercih etmiş. Taşlı bir yapısı var üst kısımda ve kolyesi de çok hoş gözüküyor. Makyajı zaten mükemmel. Bu kadının yüz yapısına çok hayranım. İnanılmaz farklı bir duruşu var. Saçlarıyla beraber çok uyumlu durmuş. O yüzden kendisini çok güzel olmuşa koyuyorum. Hande Erçel'e geçiyorum. Hande beni gerçekten hayal kırıklığına uğrattı. Daha önce katıldığı şovlarda, gösterilerde çok güzel kıyafetler giyiyordu ama bu sefer neden böyle bir seçim yapmış bilmiyorum. Elbisesini beğenmedim. Yakıştığını düşünmüyorum ve yüzü de çok soluk durmuş. Makyajı asla onun yüzüne göre değildi. Bilmiyorum, olmamış. Ya Hande gerçekten çok güzel bir kadın. Ama no, hell no. MeryemUzerli kendisi Kanuni'nin yanından şova geçmiş gibi. Elbisesi gerçekten Muhteşem Yüzyıl elbiselerini andırdı bana. Seçimi gerçekten mükemmel. Yeşil, siyah, sarı uyumlu bir elbise. Çok değişik ve çok hoş. Bizim geleneksel kıyafetlerimizi andırıyor. Hani bu düğünlerde kullanılan var ya, ona benzedim. O yüzden çok beğendim. Biraz bizim yapımızı da yansımasından dolayı. Makyajı zaten güzel. Kolye mükemmel. Ben sultanımı çok güzel olmuşa koyuyorum. Sıradaki ismim PınarDeniz. Kendisi bu tür galalar olsun, festivaller olsun hep rüküş gidiyor. Neden bunu yapıyor bilmiyorum. Kendisini çok seviyorum ama bu elbise üstünde rezil duruyor. Ve şunu da araştırdım. Bir yerde görmüştüm. Neslihan Atagül'le aynı stilisti paylaşıyor. Ancak bu stilist Neslihan Atagül'ü mükemmel giydirirken bu kadına neden bunu yapıyor bilmiyorum. Olmamış.
Çok kötüye koyuyorum. Sıradaki ismim Bella Hadid. Wow. Gecenin en iyisiydi. Kıyafet harika yakışmış. Zaten kadın manken, ne kadar eleştirebilirim bilmiyorum. Hiçbir zaman beni hayal kırıklığına uğratmadı. O yüzden eleştirmeye bile söylemeye bile gerek yok. Çok güzel olmuşa koyuyorum. Sıradaki ismim Hadise. Kahverengi bir elbise tercih etmiş ve bel kısmında değişik bir tasarım var. Deriden oluşan kolyesi de çok harika. Her şeyle güzel gözüküyor. Kahverengi bu kadına çok yakışıyor ya. Hadise gerçekten seksi bir kadın. Çok güzel olmuş. Melis Sezer, bilmiyorum gecenin en kötüsü müydü ama gerçekten kötüydü. Davranışları çok tuhaftı. Kameraya karşı duruş falan. Onun yerine utandım. Çok cringe'ti. Elbisesine gelecek olursam kasık bölgesindeki o yapraklı sarı desenli şeyi anlam veremedim. Belki sadece leopar olarak kalsaydı daha güzel olurdu ama olmamış. O yüzden kendisini olmamışa koyacağım. Olmamış. Cannes Film Festivali'ne cznburak da katılmış. <laughs> Kendisi katıldıktan sonra çok fazla eleştiriye maruz kaldı. Açıkçası ben de eleştirenler arasındaydım. Bilmiyorum, bir restoran şefinden bir Cannes Film Festivali'ne ilginç ve değişik. Tabii başarı olarak adlandırılır mı? Sanırım adlandırılır. Ve son olarak Galatasaray'ın şampiyonluğundan dolayı Galatasaray'ı tebrik etmek istiyorum. Bir Galatasaraylı olarak çok çok mutlu oldum. Şampiyonluğu hak ediyordu gerçekten. Onun dışında Fenerbahçe'nin de bu yıl çok iyi performans sergilediğini söyleyebilirim. Özellikle bu yılın başında transfer olan oyuncular gerçekten gelecek vaat ediyordu ve çok başarılı olacaklarını düşünüyordum açıkçası. Hatta bu yılın başında Fenerbahçe'nin şampiyon olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu varsayıyordum. Şu vardı, astrolog Meral Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını falan söyleyince ben astrolojiye biraz inanıyorum. O yüzden Fenerbahçe'nin şampiyon olma ihtimalini çok yüksek görmüştüm. Ancak son anda değişim olmadı ve umduğum gibi olmadı. Galatasaray kazandı. Kazandığı için mutluyum. Hak ettiğimizi de düşünüyorum. Ancak nasipte de bu varmış. Olması gerekiyormuş, olmuş. O zaman ben bugünün konusunu bitiriyorum aşklar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Desteğinize çok ihtiyacım var. Hoşça kalın. Peace.